Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta parkur yapıyoruz. Ama bu normal bir parkur değil arkadaşlar. Çünkü bu parkur tun tun tun
Sahur parkuru.
Tun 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 sahur parkuru. Parkuru şöyle bir gösterelim.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Vallahi gökyüzüne kadar gidiyor. Bu parkuru şimdi bitirmeye çalışacağız.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak
Bitirir miyiz Ertuğrul?
Bitiririz.
nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Tamam, şöyle bir başlayalım o zaman Ertuğrul. Oğlum bu ne? Tun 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 sahur var önümüzde.
Ben direkt başladım ki.
Aa! Oğlum yakalıyor ve tun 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 sahur <laughs> diyor. Tamam, parkuru yaparken bunlara da yakalanmamaya çalışacağız. Hadi bakalım, parkur yeteneklerime her zamanki gibi güveniyorum arkadaşlar. Umarım Ertuğrul sen de güveniyorsundur, yoksa birazcık başım belada olabilir benden söylemesi. Şimdi bak. Ha, yukarıda saniye var. Bak on saniye sonra sahur gelecekmiş. Sahur vakti gelince de tun tun sahur bizi yakalıyor arkadaşlar. Burada bekleyelim galiba şu an. Ha bak, sahur yapıyoruz şu anda. O yüzden güvenli bölgedeyiz.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ve on saniye boyunca saklanmamız lazım.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Bakın tun tun sahur şu anda hedeflerini avlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hayda, hem parkur yapacağız hem de bunlardan kaçacağız Ertuğrul.
Hayda narin narin naray.
Bak şimdi otuz saniye boyunca kaçmam lazım. Benim hemen şu an otuz saniye boyunca kaçmam lazım. Allah, en sevmediğim parkur tarzı da şu arkadaşlar ya. Hop. Hop Allah. Hop, tamam, burayı da geçtik. Sahur vakti gelmeden çabuk gitmem gerekiyor şu anda. on yedi saniyem, on altı saniyem falan var. Önümü de göremiyorum. Hop. Hop. Ben bayağı bir yukarılara çıktım. Eee sahur gelmeden ben nereye saklanacağım şimdi? Ertuğrul çabuk buraya saklanacak bir yer bul. Hop.
Üzgünüm ki yere atlaman gerek.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hayır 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 hayır. Aha sahur geldi. Hop, saklandım.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Sahur vakti arkadaşlar. Menümüzde ekmek var, süt var ve köfteler var. Güzel. Ama daha çok var. Ben en yukarıya nasıl ulaşacağım?
<laughs>
Aha tamam, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Vakit kaybetmeden gitmemiz gerekiyor. Bu arada kaybedecek vaktimiz yok çünkü tuntun sahur geliyor kaybettiğimiz vakitlerde. Hoppa. Çık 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 çık. Ben harbi yukarıdayım he. Hop.
Yapamadığım bir yer var. Normalde hep yapıyordum ama şimdi yapamıyorum.
Hop. Allah, benim hiçbir yeri yapamama gibi bir şansım. Aha. Tamam, ben yine saklanacak güvenli bir yer buldum. Burada bir sahur vaktinin daha geçmesini bekleyelim. Oğlum çok iyi gidiyorum. Sen nasıl gidiyorsun Ertuğrul? Gidebiliyor musun? Oo, ben bayağı yukarıdaymışım.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ertuğrul'u görüyorum. Ertuğrul sen sürekli düşüyorsun.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga
Oh!
Oğlum şu
kali dan
Abi.
sahura yem olmayı bırak artık.
tidak nyaut, maka makhluk
Abi
Ha.
ini datang di rumah kalian.
adam bir atlıyor üstüme düşüyor.
E tabi dikkat edeceksin bak yukarıdaki zamanlar. Hop, süre bitti. Hemen ben devam ediyorum arkadaşlar. Allah'tan bombardino krokodilolar falan. Allah, labirent var burada. Hayda.
En sevmediğim.
E labirent. E, geldiğim yere geri döndüm ben.
Oğlum ben nereden gideceğim? Aha, burada bir yerler var. Hayda. Arkadaşlar ben kayboldum, bir dakika. Geri gideceğim. Çünkü yakalanmak istemiyorum. Sürenin baştan başlaması lazım.
Ben yemek yiyorum.
Ben şöyle bir hop. Şurada bir bekleyeyim. Bir dakika, şuradan bakmam lazım nereye gideceğimi.
Keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ee, ne? Aha yukarıda sahur var bak. Yukarıda beni bekliyor. Ben şimdi aa bak şuradan çıkacakmışım. Tamam, odanın en sağında veyahut da en solunda arkadaşlar şeyler varmış. Merdivenler varmış. Bu taktiği de gördük hep beraber. Şöyle bir gidelim. Odanın en köşelerini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Odanın en köşesini nasıl bulacağız?
Hayır, o kadar gelmiştim.
Yapma be Ertuğrul be. Dur, aha şöyle buldum galiba. Hop. Aynen aynen aynen. Bir tane daha geçelim şöyle. Hop. Yukarıda sahur vardı ama ondan nasıl kaçacağım bilmiyorum. Acaba ben şu an burada da güvende miyim oğlum? Sahur. Aha, saklanmalık yer gördüm orada. Hop. Tamam, son üç, iki, bir, hop. Tamam, güvendiğim güvendiğim güvendiğim.
Anomali mengun, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, datang di rumah kalian.
on saniye saklanacağız şimdi tekrar. Oğlum yukarıda bir sürü canavar var. Bunlara çarpınca ölüyor muyum ben? Sence ölür müyüm?
Bence ölürsün.
Bunlar hareket de ediyor he. Ay çok kötü. otuz. Aa düşüyordum az daha, düşüyordum az daha. otuz saniyem var. Tamam, sizlere çarpmadan ben şöyle bir geçeyim. Lütfen beni görmeyin. Bu ne, gelinlikli sahur mu? Babaanne sahur. Tonton babaanne sahuru. Şöyle yapalım hop. Şöyle yapalım hop. Riske hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hop, bir tane daha sahur bölümüne geldik arkadaşlar artık. Ya ben bayağı bir gittim de arkadaşlar yukarıya ulaşmama hala çok fazla var, görüyorsunuz.
Anomali keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Böyle böyle gideceğiz artık ama bir yerde düşersem bu bana çok pahalıya mal olacak. O yüzden Ertuğrul sakın benim dikkatimi dağıtayım deme. Hop şöyle gitmeye devam ediyoruz.
Ben. <laughs>
Ertuğrul bak bu işin şakası yok he, benden söylemesi.
Benim için var.
Benim için yok ama var ya düşersem. Oo çok zor parkurlar geldi artık. Hoppa tamam tamam. Sahur vakti gelmeden artık kendime bir sahur menüsü bulmam lazım. Evet sahurumu yapıyorum Tuntun abi. Hiç sıkıntı yok, hiç problem yok.
Tuntun abi ben sahurumu yapmayacağım.
Sana geçmiş olsun, Tuntun abi peşinde şu anda.
Yang hanya keluar pada
<laughs> Ben
Ertuğrul!
sahur, konon katanya kalau ada
yatakta uyuyacağım.
Süreye dikkat etmen lazım giderken.
orang dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Neyse Ertuğrul zaten kendisinden ümidi kesti arkadaşlar. İlk bölümü geç ya bari ya. Ben gidiyorum, neyse benim maceram başladı tekrardan. Şöyle sağlı sollu gideceğim değil mi? Aynen. Oğlum çok zor, hoppa. Hoppa. Tamam. Zoru başarırım. İmkansız birazcık vaktimi alır diyerek devam ediyorum. Ben buradan şuraya mı atlayacağım şimdi? Hop. Evet atladım. Evet. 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 on üç saniye kaldı ve sahur bölgesine çok uzaktayım. Eyvah, bu hiç iyi bir haber değil. Bu hiç iyi bir haber değil. Bu hiç iyi bir haber değil. Oh, son saniye girdim. Son saniye sahur bölgesine girdim. Oğlum. Aa, çok iyi gidiyorum hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini
Çok yukarıdayım ya. Buradan düşersem harbiden üzülürüm arkadaşlar.
Söyleyeyim, ben seni düşürtecek hareketler yapabilirim.
Sakın öyle bir şey yapayım deme Ertuğrul.
Mesela burada troll eşyaları var.
Ha, Robux harcayıp beni mi indireceksin gerçekten?
<laughs>
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şöyle yapıp şunun üstüne çıkmam lazım. Bir saniye. Hop. Aa! Aa!
Aa!
Ya! Hayır ya, en aşağıya kadar düştüm bir de ya. Ya Ertuğrul yapma ya. Ya bu çok kötü oldu ya.
Yes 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 yes.
Sen niye seviniyorsun?
Aşağıya düşmeni istiyordum. <laughs>
Yapacak bir şey yok. En baştan tekrardan deneyeceğiz ya. Oraya kadar bir daha nasıl gideceğim ki ben ya? Oo, of. Ertuğrul o zaman gel en baştan şunu yapalım, tamam mı?
Tamam.
Beni takip et. Abin seni en yukarılara götürecek. Oğlum sen çok acele ediyorsun ama bir dur, bir sakin ol ya. Kardeş bu kadar da olmaz. Hop. Şu, bak şurada görünmez bir merdiven var arkadaşlar. Bakın. Aa, harbiden görünmez merdiven var burada. Oo iyiymiş. Acaba çoğu yerde böyle görünmez merdivenler mi var? Doğru, neden olmasın ki? Çok mantıklı. Hop. Şunu da geçtim. Çok az saniye kaldı ama ben o kadar saniye kadar saklanabilecek miyim ki? Çok az kaldı artık. Devam etmem gerekiyor. Tonton abi birkaç saniye ver abi. Abi vallahi sahurum yapıyorum abi. Abi girdim.
Tung tung abi.
Tamam abicim sal beni. Hop devam ediyoruz. Ya düştüğüm yer aklıma geldikçe üzülüyorum harbiden. O yüzden arkadaşlar olabildiğince hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum şu an. Ama bu oyunda böyle hızlı gitmek çok iyi değil bence. Neyse. Hop buraya da atladık. Sana da atladık. Şöyle de yaptık. Böyle de yaptık. Buraya da atlıyoruz. Bir sahur bölgesi daha. Ben burada bilirsem ölürüm.
Abi ya şurada bir tane itme şey var.
Neyse.
Onu alasım geliyor bire.
Milleti mi iteceksin?
Evet.
Ertuğrul işin gücün trollük. Ama ben çabuk geldim bence ya. Parkuru birazcık öğrendim ya. Mesela merdivenin nerede olduğunu da biliyorum. Ama bak bir kere daha düşersem işler değişir Ertuğrul.
E normalde bilmiyor muydun?
Bilmiyordum oğlum, nereden bileyim, şimdi öğrendim. Bak az önce iki saat ben merdivenlerin nerede olduğunu aradım, şimdi öğrendim. Bak hop. Şöyle bir geçelim şuradan. Geçsene kardeşim, kardeşim geç şuradan heh. Tamam bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, hoppa. Evet merdivenlerimiz buradaydı. Oo az daha aşağı düşüyordum. Bak. Hop. Şöyle de atladık mıydı? Tamam. Sakinim, yukarıda iki tane ton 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 sahur var.
Ben sahurumu yapacağım şimdi.
Ertuğrul peki bildiğin bütün tun tun karakterlerini sayar mısın?
Bombardino Krokodilo Lililira e, neydi adı?
Tun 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 sahur.
Tun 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 sahur Bombardino Krokodilo
Onu söyledin. Ayakkabı giyen köpek balığının adı ne?
unuttum.
Unutmayacaksın işte Ertuğrul. Neyse. Ben de bildik. Aa! Aa! Oh! Oğlum az daha düşüyordum bir daha. En aşağıya düşüyordum Ertuğrul senin yüzünden. Oğlum kapıda bekliyormuş Tung Tung. Bir anda onu görünce çığlık atarak aşağı düştüm ya. <laughs> Oğlum yukarı katlar çok korkunç bu arada he. Neyse. Aa bir tane daha kardeş gelmiş. Gel kardeşim gel, beraber saklanalım burada. Hop bu sahur ikimize de yeter, merak etme.
Hayır!
Aşağı mı düştün? Geçmişler olsun. Evet, yolumuza şimdi devam edeceğiz. Zaman doldu. Hop. Tamam. Tuntun abi şuradan bir çıkar mısın abicim? Abi ben gitmem ki senin üstüne. Ben bu arada Tuntun oradayken gitmem. Gitme öyle. Aa, aa bu tek atmıyor, tamam. Bu sadece bekliyor öyle, hop. Hiç canım azalmadan gittim. Tuntun babaanneye de şöyle çaktırmadan geçelim. Hoppa, şimdi şunu şu tarafından hop. Bu tarafından bir daha. Şu tarafından bir daha ve oh tamam. Neredeyse az önce yandığım yerdeyim. Neredeyse. Ertuğrul sen daha en baştaki Tuntun dedeye ölüyorsun ya. Yap sen şu sahuru, ölecek misin kardeşim? Yap şu sahuru da rahatla ya.
Yapmayacağım.
Sen bilirsin. Hoppa, yukarıya çıktık. Şöyle bir zıplayalım. Acaba bu lazerler tek atıyor mu? Neyse şu an deneyemem bunu. Şöyle zıplayalım. Şuraya da geldik. Şöyle de geldik. Top bir, top iki, top üç, top dört. Hadi. Evet ve bir diğer sahur bölümüne geldim. Kanki gel kanki. Aa, kankam düştü gözümün önünde çocuk. Neyse çok aşağıya düşmedi en azından. Aslında düşerken var ya, şuraya düşecek şekilde ayarlamak lazım, biliyor musun ya? En azından en başa kadar gitmeyiz, toparlaması kolay olur bak.
Biliyorum ya.
Değil mi? Çok biliyorsun. Daha birinci bölgeden çıkamıyorsun Ertuğrul. Ne oldu? Parkur falan yapıyordun sen hani. Şimdi ben buraları da geçmiştim ama gerçi doğru ya. Ben hala çok gerideyim arkadaşlar. O yüzden bir an önce gitmem lazım şu şekilde. Hop. Çok da gaza gelmeden. Tamam, burası da iyi. Aha. Oha, yanlışlıkla çıkıyordum az daha az önceki yere. Aha, ben merdiven gördüm sanki orada bir tane gizemli. Aa, burada merdiven varmış bak. Bunu da öğrenmiş oldum. Neyse şimdi devam etmem gerekiyor. Sahur bölümüne gitmem gerekiyor. Hoppa bir, hop iki. Şunu geçtim, şunu geçtim, şunu geçtim, şunu geçtim ve sahur bölümündeyim. Gizemli merdiven var mı ya? Şöyle bir çevreye bakın. Ertuğrul bak, gizli merdivenler var oyunda. Bak şurada var mesela, ben şu an görüyorum. Uy, kestirmeler varmış. Acaba şu an benim olduğum yerde var mı ya? Göremiyorum, göremiyorum. Şu anda göremiyorum. Neyse arkadaşlar, mecbur devam edeceğiz. Süremiz başladı. Hoppa. Hop bir. Hop iki. Şimdi abicim ne olurdu merdiven? Aha, buraya çıktım direkt. Oha çok iyi. Hop üç. Ertuğrul. Bak sakın beni yandırmaya çalışma kardeşim. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum şu anda.
Be!
Zamanım daraldı. Hoppa.
Be!
Tamam. Şunu da geçtik ve diğer sahur bölümüne geldik. Elime vuruyor bir arada Ertuğrul yandan. Bir bölümü daha geçtim. Hadi ya. Aa, az kalmış. Vallahi az kalmış gibi gözüküyor. Hadi be oğlum be. Hadi be. Hadi be, yaparız be. Devam. Devam. Ha, şurada gizemli basamak var. Ah, gizemli basamaktan az daha düşüyordum. Hop. Buraya da geldik şimdi. Şimdi şuradan. E ben buradan nereye atlayacağım? Hop. Aha, atladım valla. Çok iyi. Şöyle gidelim. Şunların arasından düşersem o kadar üzülürüm ki Ertuğrul. Ok. Aha, ben nereye geldim? Aa. Aa, sahur bölümü var burada. Dur şey gelmeden atlamam lazım ama. Ben bundan nasıl atlayayım? Şöyle yapayım bir dakika. Hoppa. Tamam. Hop, buraya da geldik. Oo, sahur bölümündeyim. Sahur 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 sahur. Oyunun dışına çıktım. Kulenin en üstüne çok az kaldı. Ya da çok da az kalmadı.
Of, tamam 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 tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, devam ediyoruz. Heyecan yaptım Ertuğrul. Evet, süre bitti. Şöyle bir yukarı çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Hoppa. Evet. Şimdi şöyle bir şuraya atlayalım. Şu yandan yandan gelebileceğim mi şöyle? Allah. Heh, çıktım. Evet, şuraya da çık. Şöyle düşersem daha garanti olsun diye buraya doğru atlıyorum şu anda. Aha, bir aşağı düştüm mesela. Bir aşağı daha düştüm. Sahur vakti gelmeden. Allah. Bir yukarıda. Ben sürekli buradan düşüyorum ama böyle olmaz. Hah, çıktım. Tamam, sahur vaktine üç saniye iki saniye kala geldim. Oo, yine dayak yiyeceğiz belli oldu. Ertuğrul. Ertuğrul yanmayayım burada, yanmayayım oğlum, çok iyi geldim. Aşağıya bak, aşağısı gözükmüyor bile.
Makhluk ini datang di rumah kalian.
Güveniyor musun bana?
Güveniyorum.
Hadi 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 hadi. Hop. Şöyle devam edelim hızlı hızlı. Sal beni kardeşimiz. Kardeşim sal. Aha merdiven. Merdiveni gördüm. Merdiveni gördüm. Aha. Aha burada da tuntum var. Oğlum görünmez merdivenler gerçekten çok önemli ya. Çok fena kısaltma oluyorlar bize. Hop. Ah, bir tane daha merdiven varmış orada, onu da gördüm. Oğlum görünmez merdiven var ama. Ah, ah bu ne? Bu ne? Uf, düşüyordum az daha ya. Ah! Ah! Buradan düşmüyorum. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Uf, tamam tamam tamam. Aa, görünmez merdiven.
<laughs> Orada bir merdiven var, ben de gördüm.
Evet evet gördüm. Tamam, Allah'tan buradan aşağı düşülmüyormuş var ya. Çok üzüldüm Ertuğrul ya. Tamam bak burada. Hop tırmanalım hemen, sıkıntı yok. Ters mi tırmandım ben buraya gerçekten? Tamam bak burada görünmez bir platform var. Şimdi
Merdivene tırmanmayı bilmiyor musun da ters tırmanıyorsun?
ya yukarısına bakmadım Ertuğrul, haklısın. Hoppa. Hop sahur vaktine ne kadar var Ertuğrul?
on iki, on bir.
Tamam yeter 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 yeter. Görünmez merdiven nerede var çabuk. Bak şurada bir görünmez merdiven vardı bak. Değil mi şurada?
Evet.
Bir de şurada vardı görünmez merdiven. Görünmez merdivenler, evet çok önemli görünmez merdivenler ya. Ertuğrul gidiyorum.
Git.
Görüşürüz kardeşim, hakkını helal et. Tuntun abi sal be abi, gözünü seveyim abi. Abi sal bizi be. Zaten vuran vurdu vuracağı kadar. Hop sen de sal bizi Tuntun abi. Sen vurma bari abi. Tamam. Görünmez merdiven neredeydi ya? Oğlum burada görünmez merdiven yok muydu? Hayda. Oğlum, ha şurada yanda mıydı acaba? Hop. Oğlum şurada bir yerde görünmez merdiven yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Git şuraya gir, şuraya gir.
Evet evet. Ya ama görünmez merdiven vardı şurada bir yerde.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ne yapacağım Ertuğrul ben? Görünmez merdiven var işte şurada arkadaşlar, görmüyor musunuz? Görünmez olduğu için görmemeniz normal de. Tamam, daha fazla dayak yiyecek şeyim kalmadı Tuntun abi. Dur sabahtan beri vuruyorsun zaten, gözünü seveyim ya. Tamam. Şöyle bir geçtik burayı. Kardeş sen de bizi bir sal. Oğlum bak şuradaki şey ama bir gariplik var bak şurada.
Baksana. Şöyle bir gariplik var bunda ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Buradaki merdiven nerede? Şurada bir yer. Aha bak. Tamam ben dedim burada bir yerde çok az gözüken bir merdiven var diye. Hop buraya da girdik. Çak kardeşim. Adam mıyım?
Adamsın.
Niye söylerken düşündün?
Anomali yang hanya keluar pada sahur.
Neyse şu an bunları boş ver.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
Görünmez merdiven görüyor musun?
Hayır.
Çok kötü haber, kötü haber, kötü haber.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Hop devam. Hop devam, devam. Hoppa hoppa. Görünmez merdiven falan yok. Aha, oraya nasıl zıpladım? Tamam yirmi beş saniye kaldı. Birazcık zaman kaybettim burada. Evet. Şöyle bir atlayalım. Buradan şuraya, şuradan buraya. Sana geri atlayıp şöyle yapsak. Oğlum Tung Tung Sahur kafamda bekliyor. Kafamda bekleyen bir Tung Tung Sahur var. Hop bir bölge daha, bir bölge daha, yes. Kaç tane kaldı Ertuğrul? Aa Ertuğrul. Sona çok yakınım. Sona çok yakınım Ertuğrul.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Yapacağım değil mi?
Konon katanya kalau ada orang yang
Yapar mıyım?
Yaparsın.
dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah
Hadi bakalım hadi. Oğlum bu kadar geldim. Burada yanamam ya. Burada yanamam Allah'ım lütfen ya.
Bir gıdım bile aşağı düşsen kötü olur
kalian.
Çok kötü olur, çok kötü olur, çok kötü olur.
bence.
Evet başladık. Macera başladı. Evet şimdi şöyle şöyle bir dakika hop. Tun tun tun. Hayda ben niye zıplayamıyorum buraya kadar? Abicim zıplatsanıza beni buraya kadar. Aa! Aa zıplanmıyor. Şaka gibi zıplanmıyor. Zıplanmıyor.
<laughs>
Oğlum bu ne? Zıplanmıyor ki. Ne?
Ne?
Hayda ben geri gittim. Görünmez merdiven falan var mı Ertuğrul? Görüyor mu bir yerlerde?
Hayır. Şuraları denesene, şu iki yerleri.
Ama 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 zıplanmıyor ki.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ya şu iki yerleri dene, belki görünmez merdiven vardır.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah.
Dur Ertuğrul ya. Tung Tung Sahur yakalayacak şimdi beni ya.
Bak buraları dene, belki merdiven çıkar.
Ertuğrul çıkmıyor çıkmıyor. Allah'ım ya Rabbim ben buradan nasıl zıplayacağım? Geçilmeyen oyunu yapmışlar şaka gibi. Şaka mı? Bu şaka olsun. Bu şaka olsun bu. Bunun başka açıklaması olamaz. Bu şaka falan olsun. Şunun üstüne falan. Şunun üstünden mi atlayacağım acaba? Ha! Neyse ben geri gideyim. Ya bu şaka olsun lütfen ama ya.
<laughs>
Merdiven merdiven bir şey yok mu? Kesin görünmez bir merdiven olmalı buralarda bir yerlerde.
Anomali mengerikan yang panggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
Ben bir şey göremiyorum ama ya.
Ben de göremiyorum.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Hmm. Aa!
Ih, seremnya.
O ne? Ama oraya nasıl çıkacağız ki?
Öyle bir sıkıntı da varmış.
Şimdi buradan direkt şuraya atlayabilir miyim ben? Ha! Yok. Ben az önce buraya çıkmamış mıydım ama ya? Çıktım.
A.
Tamam. Ama Tuntun abi. Bak şimdi. Ah!
A.
Dur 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 böyle galiba.
Va.
Aha. Aha. Dur. Dur dur.
Ava.
Aha aha. Aha dur.
Wow. Noob.
Sahur vakti geldi. Sahur vakti geldi. üç, iki, bir. Ha!
Mengerikan yang pada
Ha! Ha! Ha!
Wow.
Oh!
Wow.
kalau ada orang yang dipanggil
Wow.
Aa, bitiyor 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 bitiyor.
Maka makhluk ini datang
Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Hadi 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 bitsin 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 bitsin. Devam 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 devam. Hoppa hop. Şuradan şöyle. Şurada şöyle az daha düşüyordum. Tuntun abi sal beni abim. Abim sal beni. Hop. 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 Ve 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 e e e e bit bit e, e bitti işte. Abicim bitti ya. Ay bitirdim. Bir şey yok mu?
Ödül yok galiba.
Oğlum ödül ödül bir şey yok mu? Oturup bekleyecek miyim ben burada böyle? Mer E bitirdim. Boşu boşuna mı? Ya.
Orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Fark ettiyseniz oyunu benden başka bitiren yok. Herkes yanıyor. İlk katları geçemiyor daha kimse.
Kazıklandın abi, kazığın hayırlı uğurlu olsun.
Hayda.
<laughs>
Oğlum bu kadar mıydı? Bari bir oyunun başına gönderin beni. Ne yapacağım ben burada?
Abi kazık yediğin hayırlı uğurlu olsun.
Şu aşağıda bir yer var. Atlayayım mı oraya? Orası ne acaba?
Atlasana.
Atlayayım mı?
Atla.
Atlıyor Ertuğrul. Ha! Tamam. Bir daha düşmemiz. Aha düşemiyorum. Kaldım burada. Allah'ım bir de burada kaldım, iyi mi? <laughs> Ya oraya da gidemiyorum ama orada gizli bölme gibi bir şey mi var?
<laughs>
Oha. Aa, tuntunlar geliyor. Ha! Ben bu oyunu bitirdim. Bitirmedim mi?
Ama ödülün gelmedi.
Tamam, bitirdim mi bitirmedim mi?
Bitirdin.
Bitirdim değil mi arkadaşlar? Siz de şahitsiniz. Bence bu emeğime karşılık bir like hak ediyorum. Ve bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Zaten bir daha aşağı düşseydim muhtemelen geri çıkmaya uğraşmazdım. Bayağı uzun sürüyor. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Sağda solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.